Demek canın oyun istiyor ha? Günaydın.
Günaydın Hazar Bey.
Kader, Zilan aşağıda mı?
Görmedim Hazar Bey.
Zilan, orada mısın? Benim güzel karım oyunu bırakmayacak mı artık? Bak, giriyorum. Benden günah gitti. Bulurum nasıl olsa seni.
Zilan yavrum. Demeyeceksin mi bir şey? Sabahın köründe çıkıp gelmişsin. Yapma böyle. Merak da koma bizi.
Eniştemle mi tartıştınız? Ne oldu Zilan? Neden susuyorsun? Belli. Eniştem üzmüş seni.
Yok, Hazar'ın hiçbir şeyden haberi yok.
Dün ayağına kadar geldim, sen gelmedin. Bu saatte burada olman hiç hayra alamet değil. Hadi kızım, söyle. Anlaşılan seni çok üzmüşler. Sen de bizi üzme.
Baba, Resul abimi aramalıyız. Abimi arayın, Zilan eve geldi deyin.
Ya Zilan, abimle ne ilgisi var?
Kabul edersen bundan sonra evim artık burası baba. Ben senin yüzünü eğecek bir şey yapmadım. Baba, bana bir şey sormayın lütfen.
Tamam kızım. Tamam yavrum.
Buldum seni. Zilan burada mısın? Şimdiden beni de bu oyunlarına alıştırdın ya.
Hazar Bey, ben yaparım. Bırakın siz lütfen.
Hayır Kader Hanım, ben hallederim.
Resul, doğru söyle. Beni mahcup edecek bir şey yapmadın inşallah. Tamam, uzatma. Gel eve artık.
Bu iyi. Her şey yolunda. Zilan Hanım sonunda baba evine döndü. <laughs> Lan Resul ne adamsın be. <laughs> Sıra Nizar'ı biraz kıvrandırmaya geldi.